Herkese merhaba. Bugün öğrencilerin ve çalışan kişilerin kurtarıcısı olan davet yemeklerinde de kullandığımız hem lezzetli hem çok basit bir yemek olan tirit tarifini vereceğim. Malzemelerimiz iki adet kalçalı but veya tavuğun sevdiğiniz herhangi bir yeri olabilir, dört adet kuru yufka, iki diş sarımsak, tuz ve karabiber. Yapılışına geçelim. Düdüklü tencereye tavuk etlerimizi koyup üzerini geçinceye kadar su ekliyoruz. Üzerine tuz ekledikten sonra kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra orta ocağın en düşük seviyesinde yirmi beş otuz dakika civarı pişiriyoruz. Sıcak tavuk suyunu bir kaseye alıp üzerine sarımsakları, karabiberi ve tuzu ekleyip karıştırıyoruz. Yufkaları kırıp tepsiye diziyoruz. Üzerine didiklediğimiz tavukları ekliyoruz. Üzerine tavuk suyu karışımını da ekledikten sonra yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun.